İlk salonumuzun giriş, resepsiyon bölümü ve bekleme bölümümüzün granit olması çok güzel oluyor. Yani buraya parke yapmamaya çalışın. Artı orada çok topuklu bir yürüyüşler olduğu için ultra sesler çıkartıyor. Granit yaparsanız çok çok doğru olur. Maliyeti azaltmak için operasyon tarafına geçtiğimiz zaman parkeyle işlem yaparsak çok çok doğru olur. Tavanda gizli aydınlatmalar, çok güzel spotlar kullanılırsa güzel olur. Yani böyle Taç Mahal gibi bir görüntüyü verirsek eğer, hani müşteri girdiği zaman "Vay be, ne güzel bir salona geldim" dediğinde zaten orada bir %30'luk kısmı almış oluyoruz. Ama içeri girdin, vasat bir durum, kirli bir ortam. Özellikle bakın bak, kirlilik, temizlik salonda çok önemli. Yani müşteri buna direkt önem veriyor. Kapıdan içeri girdiğinde galoşu var mı, yok mu? İçeriye girdiğindeki ambiyans nasıl, koku nasıl? Bunun için çok önemli. Günümüz şartlarında da kokuları kiralayabiliyoruz. Kendimiz de alıp yerine koyabiliyoruz. O yüzden yani kendiniz düşünün. Bir salona girdiğinizde ne hissetmek istiyorsanız kendi salonunuzda da bunu verirseniz en doğru kararı yapmış olursunuz.